Hadi vur bakayım. Evet arkadaşlar şu anda Berk bana vuruyor. Sana bir şey deyin. Abisi bir şey diyer misin? Evet arkadaşlar. Bu bakın bu Burak. Gördüğünüz gibi. Buna bir şey deyin yani. Burak kardeşine bir şey diyer misin lütfen?
Yapma. Ya yaparsan yaparsan sana sen de küserim.
Yapacağım abi. Yapma. Eğer yaparsan Berk, Berk, Berk yaparsan sana siyah arabayı vermem. Şu anda Berk gidiyor arkadaşlar.
Evet.
Gördüğünüz gibi. Ve kay Bak sen bir şey söylemek ister misin?
Ama
Kayıtımıza. Evet. Dinliyoruz. Söylerim Burak.
ne söyleyeceğim?
İstediğim bir şeyi söyle işte.
Hiçbir şey söylemeyeceğim.
Tamam kapat.